One, two, three.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Atakan ve bugün gördüğünüz gibi Minecraft Survival Games oynuyoruz ve ben ne Survival Games'idir, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Bugün gençler çok YouTube'da sorulan bayağı soruyu cevaplayacağım bugün sizlerle. Abi diyorlar ki mouse imlecini nasıl böyle yaptın falan diyorlardı işte. Ben de YouTube'da falan geziyor yani. Ben de bunun çözümünü size söyleyeceğim. Buradan başlat kısmına geliyoruz. Sonra orada denetim masası. Burada buraya getireceksiniz ama böyle olacak normalde. <clears throat> Normalde böyle. Bundan sonra kategori diyoruz. Buradan küçük simgeleri seçiyoruz ki bunlar gelsin. Böyle hesabı. Hani fare falan. Sonra oradan büyük değil, büyük böyle. Büyük de olabilir ama şöyle küçük değil, küçük diyoruz. Buradan fareye basıyoruz. Ama o küçük demesi çok önemli. Buradan işaretçiler, burada şeyleri gösteriyor size falan. Buradan göz atlıyoruz. Sonra normalde bu olur herhalde sizinkiler. Buradan geliyorsunuz. Arrow. Hah bak şu küçük Arrow. Abi benimkiyle yani bu. Arrow benimkiyle aynen. Şu Arrow. Hatta şöyle. Tamam. Zaten aynı. Arrow'yi seçiyorsunuz oradan. Yani bunu böyle olmasını istiyorsanız Arrow, başka bir şey olmasını istiyorsanız başkasını seçersiniz. Neyse, video ben sizler gibi atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.